Merhaba canlar, ben Dilay. Yeni bir videodan hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte dün Resident Evil Welcome to Raccoon City filmi için yayınlanan iki fragmana birlikte inceleme yapacağız. Uzun zamandır ince-, inceleme videosu yapmıyorduk bildiğiniz gibi. En son Resident Evil sekizin fragmanına yapmıştım. Sonrasında açıkçası inceleme yapacak herhangi bir fragman olmadı. Saints Row'un yeni oyunu için yapmayı aslında düşünüyordum. Fakat oyun ne yazık ki istediğim gibi gelmediğinden onu yapmadım. Çünkü bayağı benim sövdüğüm, küfür ettiğim <laughs> bir video olmasını istemedim. Bu yüzden böyle işte iyi fikirlerimi, işte beklentilerimi sizlerle paylaşabileceğim bir video olabilmesi açısından bu filme, Resident Evil'ın yeni filmine, C G I filminin fragmanına bir inceleme yapayım dedim. Şimdi birlikte izleyerek incelememizi yapacağız. Başlayalım. Bu arada bu Claire oluyor karşımızda gördüğümüz.
Come on.
Bu şey sahnesini, şu zombi sahnesini aynı yapmışlar. Birebir oyundan koymuşlar yani Resident Evil birde hatırlıyorsunuz. Genel olarak filmde oyundaki sahneleri hepsini aynı tutarak eklemişler. Güzel olmuş bu aslında. Bazı yerlerde sadece olayların gelişme şeklini değiştirmişler sanırım. Filmi tamamen izleyince göreceğiz. Evet, Claire'in motorla şehre geldiği kısım.
Every story has a beginning. Discover the origin of evil.
Why are you back here, Claire? Your conspiracies weren't true when we were kids.
Ya bu Claire aslında bayağı güzel olmuş. Yani seçtikleri oyuncu güzel Claire için. Fakat saçlarının toplu olmaması bana biraz battı açıkçası. Bilmiyorum siz nasıl düşünüyorsunuzdur ama yani Claire'in keşke saçları toplu olsaymış. Biraz oyuncudan ötürü değil yani oyunculuğa <laughs> nefret kusuyormuşum gibi düşünmeyin ama saçları biraz pasaklı duruyor açıkçası. Yani toplu olsaydı saçları bence daha güzel olurdu. Hem de Claire'e daha fazla benzerdi. Ama oyuncu seçimi iyi benim görüşüm o yönde.
They're not true now.
Chris için söyleyeceğim bir söz yok. Hiç keriz durmuyor. O yüzden iyi diyemeyeceğim.
We need to expose Umbrella. Watch this.
I'm afraid, Claire.
Burada konuşan bu kişinin benmiş. Resident Evil ikide bildiğiniz ben. Ben o olduğunu <laughs> benden yalnız güzel bir kafiye yaptı orada. Ben'in bu kişi olduğunu tahmin etmemiştim açıkçası. Bayağı farklı bir tipi olmuş Resident Evil. Gerçi sürekli tipi değişiyor onun da, neyse.
I'm afraid of what they're gonna do to this town.
You see, Umbrella, they had an incident. I'm talking
Evet, William Birkin de gözüktü. William Birkin'i oynayan oyuncu bayağı iyi, başarılı bir oyuncu ama sadece fazla mı yaşlı durmuş sizce de? Hani yaşadığı, filmin geçtiği yıla göre diyeyim daha doğrusu. William çünkü gençti yani. yirmili yaşlarında falandı. Burada fazla yaşlı duruyor açıkçası. Jill için de aynı şekilde şunu söyleyeyim. Jill'in oyuncusu da fena durmuyor ama saçları kıvırcık falan. Hani Jill'e fazla benzetemedim ben. Biraz daha kumral, hani açık tenli birisi olsaydı daha iyi olurdu Jill için. Ama oyunculuğu eğer yansıtacaksa Jill'e sıkıntı yok açıkçası.
Chernobyl, if you know what I mean.
Wesker için Wesker için söyleyeceğim şey çok canlar. Açıkçası Wesker'ı hiçbir filmde hani şeyin Paul Wes Anderson'ın yaptığı filmleri biliyorsunuz. Onların hiçbirisinde yakışıklı birisini seçememişlerdi. Bu filmde uzun boylu, sarı, yani sarışın, tam sarışın değil de kumral böyle bir oyuncu seçmişler. Güzel olmuş. İngiliz oyuncu. Wesker için gayet uygun bence.
People are getting sick.
Leon olmamış ya. Leon için çünküsünü söylemeye gerek yok açıkçası. Leon hiç olmamış. Devam. Bu kamyonla, tırla daha doğrusu kaza sahnesini de eklemişler. Güzel duruyor.
You gotta help us, Claire. Let the world know what's really going on.
O zombi köpeklerin saldırma sahnesi falan bayağı güzel duruyor.
twenty-five years and my life is still
Şu şarkıdan telif yemeyiz umarım. Şu şarkı çalan yerde umarım YouTube bir telif atmaz.
We have to contain this.
trying to get up that great big hill of hope
Shall we go?
for a destination.
Bu Stars ekibinin Arklay Dağları'na geldiği kısım. Burayı da güzel, bayağı aynı yapmışlar. Şu solda gördüğümüz kişi Brad, öyle tahmin ediyorum. Zaten sağdaki Wesker. <laughs> Yakışıklı Wesker.
Into a crisis
Ya William aşırı yaşlı duruyor. Bu ekranda gördüğümüz de bu arada Lisa Trevor sanırım.
times when I'm
Sherry Birkin de gözüktü.
lying in bed just to get it all out what's in my
Şey de gözüktü ayrıyetten Ashford, Alexia ve Alfred Ashford da gözüktü bunlar. Bu çok güzel bir detay olmuş. Ben bunu ilk izlediğimde fark etmemiştim. Sonradan gördüm. İnternette falan denk geldim. Hiç bunlara dikkat etmemiştim açıkçası. Çok iyi olmuş onları da eklemeleri. Ama filmlerin zaman sıralaması olarak diyeyim, sanki biri ikiyi ve Code Veronica X'i karıştırmışlar mı? Ne yapmışlar? Orayı tam anlayamadım açıkçası. Belki hani iki ayrı zamanda geçiyor olabilir film. Ama o da biraz ne bileyim fazla zaman karmaşası olmaz mı acaba? Oradan emin değilim ama iyi bir şekilde bağladılarsa açıkçası çok da sıkıntı olacağını düşünmüyorum.
I am feeling
What were Umbrella doing here?
This is where they're experimenting on him.
a little peculiar.
We should split up.
Oh! Wesker ayrılın dedi.
And so I wake in the morning and I step outside and I take a deep breath and I get real high.
Spencer'ın mansiyonunu birebir aynı yapmışlar yalnız. Burası çok güzel olmuş. Bayağı güzel olmuş. Uğraşmışlar burayla belli.
And I
Wesker bu arada arkadan tamamen sarışın duruyor. Onu şimdi fark ettim.
scream from the top of my lungs, what's going on?
O içeriye helikopter girdi. O giren helikopter neydi öyle?
And I say,
Bu ilk zombi görme sahnesi. İtçi Tasty. Burası çok hoşuma gitti ya. Bunu hiçbir filmde koymamışlardı. Burası, işte orası benim kalbimi kazandı tamamen gördüğüm anda.
We gotta get out of here.
Leon gaza gelip bir sıktı mermilere.
We're gonna take Umbrella down.
Şu demin gördüğümüz William'ın C formu mu? C ne? C formu ne anasını satayım? G formu muydu? Emin olamadım. Neyse. Geriye dalamadım. İlk Licker'la karşılaşma sahnesi. Licker'ın tasarımı aslında fena durmuyor. Bayağı iğrenç dur. <laughs> Zaten Licker'ın iğrenç durması gerekiyor. İğrenç duruyorsa olmuştur. Sizlerin de bileceği üzere canlar. Evet. yirmi dört Kasım'da film çıkıyor. Bir tane daha fragman yayınlamışlar. Ben onu hiç izlemedim. Onu da bir bakalım. Bu fragmanda tır kazası sahnesi daha detaylı gözüküyor sanırım.
What are you doing out hitchhiking on a night like this anyway?
Evet. Claire bu dayının yanında.
Used to live here, he said.
Şehre giriş kısmı.
Raccoon City. Better you than me.
Watch out!
Ha, bu zombiye çarpma sahnesi falan. Oraya eklemişler.
Hello?
Honey,
Ha, William bak Sherry'nin odasına falan geldi. Onunla konuşuyor. Buralar yoktu. Kısa gösteriyordu galiba daha doğrusu. Yoktudan ziyade. Daha uzun göstermişler burada.
we need to go now.
Gitmemiz lazım dedi William.
Lock the gates.
Ha, bu deminki şu bıyıklı dayı kimdi ya? Random bir insan mı? Kapıları kilitleyin dedi. Neyse. Umarım şey değildir. Düşündüğüm kişi değildir.
Lock the gates. Claire, why are you back here?
This whole town's been poisoned.
If we don't con-
O zombiler nasıl içeri? <laughs> Zombiler şey Black Friday'de mağazalara dalan müşteriler gibi dalıyor içeriye. Ya. Çok şey yapmışlar. O biraz böyle ölü yürüseydiniz olmaz mıydı mesela? Hani öyle hı falan yaparak sağa sola yalpalayarak böyle dümdüz koşmuşlar.
if we don't contain it, it could threaten the whole world.
Shall we go?
Leon'u gördükçe onun Leon olduğuna inanamıyorum ya. Leon'u biraz daha sevimli yüzlü bir insan seçemez miydiniz acaba? Oyuncuya karşı bir sorunum olduğundan değil, yanlış anlaşılmasın da hani Leon'a benzemiyor ya. Leon böyle bebek yüzlü, ondan sonra hafif böyle saçları uzun. Bu arkadaş bayağı esmer çünkü.
Come on.
Aa, üst kata çıkıyorlar.
What the f***?
What were Umbrella doing here?
They were experimenting on him.
This is my life's work.
Ya evet, kesinlikle Lisa Trevor bu. Kesinlikle.
I'm not giving it to anybody.
Annette'i de gösterdi. Annette de biraz... Neyse Annette... Ya zaten Annette'in tipi hep değişiyor ya. Onun hakkında bir şey demeyeceğim açıkçası. Annette bir uzun saçlı, bir kısa saçlı, bir öyle, bir böyle. Annette'i herkes istediği yöne çekiyor tip olarak. O yüzden bir şey demeyeceğim.
Vickers, this is Chief Irons. Pick up.
Chief Irons mı? Bu adam Chief Irons mı yani? Neyse. Bu adam Chief Irons ha. Neyse. Bir şey demiyorum.
Vickers, this is Chief Irons. Pick up your damn radio.
Bir şey demiyorum. O Hank'ı da koymuşlar. Wesker yaralı yalnız. Umbrella bu mekanı patlatacak diyor da Wesker sen nasıl bu hale geldin acaba? Umarım öldürüp Wesker'ı sonra hani geri dönme, dönme olayı var Wesker'ın biliyorsunuz süper insan olarak. Umarım onu yapmamazlık etmezler. Nasıl bir cümle olduysa bu. Yani Wesker ölüp öyle kalmaz umarım yani. Geri dönsün süper insan olarak.
Umbrella's gonna destroy this place.
O Leon roketi attı.
Just really want to get out of this town.
Aa, ki, aa, cidden bu William'ın G formu. Çok güzel olmuş. Beğendim bunu.
Bu ne? Evet. Bu fragman da bitti. Açıkçası şey William'ın G formuyla alakalı şunu diyeyim, daha doğrusu genel olarak hani yaratıkların tasarımları falan filmde. Yani Resident Evil'da da gördüğümüz gibi oyunda yani genel olarak yaratık tasarımları ne kadar iğrenç olursa o kadar <laughs> güzel olur. O yüzden sıkıntı yok benim açımdan. Ben gayet beğendim. En azından filmi hani oyundaki sahneleri aynı alarak yapmışlar. Paul W S Anderson'ın yaptığı gibi işte Milla Jovovich'i oynatmak için böyle onun bunun hikayesini alıp böyle ee, neydi o karakter? Alice, ha, Alice. Alice'in adını unuttum. Yani Alice'in üzerine o hikayeyi uygulayıp en azından saçma sapan bir aksiyon, işte zombilerin koştuğu böyle maraton koştuğu falan böyle bir film olmamış en azından. Olaylar oyundaki olaylarla aynı. Sadece biraz değiştirilmiş, zaman olarak bir sıkıntı var gibi geldi bana. Ama eğer güzel bir şekilde bağlandıysa benim için sıkıntı olmaz. Ben eğlenerek izlerim. Zaten oyuncu seçimlerinin yüzde yetmişi diyeyim hoşuma gitti. Leon, Chris, Jill bunları pek beğenmedim. Claire'in işte saçı dediğim gibi biraz toplu olsaydı, hani biraz daha hani bizim bildiğimiz Claire'e benzeseydi saç şekli olarak daha iyi olurdu ama olsun. Yani oyuncu seçimi en azından iyi. Yüzü benziyor Claire'e. O yüzden benim için bir sıkıntı yok oyuncuların hani genel olarak seçimleri dışında. Evet, iki fragmanı da izledik canlar. Bu videoyu ben burada bitireyim. Böylelikle Resident Evil Welcome to Raccoon City filmi için yayınlanan iki fragmanı birlikte inceledik. Aslında bu bunların ikisi tek fragman olacakmış da sonradan ayrılmış gibi. Ama neyse, bu şekilde incelememizi yaptık. Bu da ikinci yaptığım inceleme videosu oldu galiba. Diğeri Resident Evil sekiz içinde. Bu ikinci videomuz da böylelikle bitmiş oldu. Gelecek inceleme videolarında o zaman görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok çok iyi bakın.